Ee, adım Azra Veren, dokuz yaşındayım. Ee, bileklik, takı, e, oyuncak, kitap. Çocuklara yardım edeceğim böyle insanlara.
Anlatır mısın? Çok güzel görünüyorlar.
İlk önce at kestane.
Tamam, koyarız, bir şey olmaz.
Benim adım Çınar, soyadım Ada. on yaşındayım. Burada e, oyuncaklar, kitaplar, e, kutu oyunları satıyoruz. E, bileklikler, aynalar, yapbozlar.
Peki ne yapacaksın buradan kazandığın parayla?
E, bağış yapacağım. E, ihtiyaç sahibi çocuklara para bağışı yapacağım. E, şu anda burada bu oyuncak kahramanları satarken kendimi gerçek bir kahraman gibi hissediyorum. E, İkimiz de şu an kendimizle gurur duyuyoruz.
Hayırlı, uğurlu olmasını diliyoruz. Bu güzel etkinlik, sevgi dolu, neşe dolu.
Başarılar, hadi bakalım.
Başkanım çok güzel bir girişim.
Artık girişimcilere bak. Nasıl gidiyor? Nasıl durumlar?
İyi.
Bunlardan üç tane mi vardı sende ya?
Evet.
Ya sen bunu seviyorsun. Ayrılmak zor olmayacak mı?
Aa müdürüm, ne haber?
Ya. <laughs>
Tebrik ediyorum.
Büyüdü artık diyorsun. Tamam. Evet, kızlar siz ne yaptınız? Nasıl satışlar?
Yoksa bunları onlar mı yaptı? Öyle bir ihtimal.
Nasıl gidiyor satışlar? İyi. İyi misin?
Çok iyi.
Satabildiniz mi?
Abi kardeş mi?
A Çok güzel.
Evet.
Nasıl gidiyor durum?
İyi gidiyor.
Sattınız mı bunu?
Yok, satmadık.
Yeşil de bir ben bir bakabilirim. Ya siz seviyor musunuz? Halk, halk konusunda iyi misiniz? Seviyor musunuz? Ee, bugün burada çok renkli, çok eğlenceli, ciddi ve bir o kadar da önemli bir organizasyona imza atıyoruz. Ee, bugün burada aslında bir e, Organizasyon yapıyoruz ama bu Türkiye'nin en büyük çocuk girişimcileri çarşısının açılışını gerçekleştirdik. Ve şimdi gençlerimizi burada dolaşıyoruz ve onların satışlarını organize ediyoruz ve onlarla birlikte aslında alışverişte bulunuyoruz. Burada tabii çok aslında renkli diyorum çünkü sekiz ve on dört yaş grubunda birçok gencimizin bulunduğu bir ortamdayız. E, çok eğlenceli diyoruz çünkü bugün burada gençlerimiz kendileri hayatları için çok kıymetli olan ve çok büyük hayat hikayeleri olan ürünlerini burada pazarlıyorlar, onları satıyorlar ve başka hikayelere dönüştürüyorlar. Ve yine gün boyunca da birçok etkinliklerde burada çok eğlenceli olacak. Çok ciddi ve önemli olduğunu ifade ettim. Çünkü burada oyunlaştırarak hayatın bazı başarılar elde etmek için e, oyunlaştırarak başarı kazanmak ve bireysel ve toplumsal başarı için çok kıymetli olan oyunlaştırma metodunu gençlerimize bunu yaşatmak istiyoruz. Çok önemli bir şey daha sağlamış oluyor bu organizasyon. Bir e, arz karşısında talebi, talep karşısındaki arzı gerçekleştirmek. Bunu başarmak, bir şeyi satmak, pazarlayabilmenin deneyimini yaşıyorlar. Aslında burada bir e, çocuk girişimciler çarşısı değil, böyle bir çarşı yok. Burada aslında hayatı deneyimleme laboratuvarı var. Ben katılan iki yüz elliden fazla çocuğumuza, ailelerine, emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum. Bugün burada hayatı hep birlikte deneyimledik ve inşallah gençlerimizi bunu yıl içerisinde de farklı organizasyonlarla da bunu yaşatmaya devam edeceğiz. Evet, zaten belki de gelecekte en önemli şey bu. İyilik ve baş, başka insanlara iyilik yapabilmek, başkaları insanın için mutluluğu için yaşayabilmek. Ben her zaman kullanıyorum. E, gençlerle bütün sohbetlerimde sadece kendi mutluluğu için yaşayan insan kötüdür diye Tolstoy'un güzel bir sözü var. Gençlerimiz bunu başarmışlar. Yeni nesil, Z kuşağı dediğimiz, milenyum kuşağı dediğimiz veya internetle büyüyen dediğimiz bütün kuşaklarda olduğu gibi son artık bu I Generation kuşağında da çevreye, doğaya, başka insanların mutluluğu için çok çalışan bir nesil görmek ve bundan da mutluluk duymalarından dolayı da çok mutluluk duyduğumu ifade ediyorum. E, iyi ki varlar. Tuzla'yı altın kaplasak da gelecek nesillere yatırım yapmasak anlamsız olduğunu düşünüyoruz ve onlarla beraber yine güzel işler yapmaya da devam edeceğiz.
Bu heyecanı taşıyan onlarca öğrencinin Tuzla'da olması gerçekten bizi de bir eğitimci olarak e, mutlu ediyor ve memnun ediyor.
Benim adım Mehmet Akif. Burada bir şeyler satmak için geldim.